Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere akışkanlar mekaniği dersinde finalde çıkabilecek dört farklı soru tarzını göstereceğim. Umarım faydalı olur. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. dört yüz Newton ağırlığındaki bir taş su içinde tartıldığında ağırlığı iki yüz yirmi Newton olmaktadır. Taşın hacmini ve yoğunluğunu bulun demiş. <clears throat> Öncelikli olarak Fnet kuvvetini buluyoruz. Yani dört yüz Newton ağırlığındaki taştan iki yüz yirmi Newton'u çıkarıyoruz. yüz seksen Newton çıkıyor. Burada e, F kuvvetine karşılık gelen rho G V formülümüzü kullanıyoruz. Şurada bakın, e, rho dediği suyun yoğunluğu bin. Yerçekim ivmesi biliyorsunuz dokuz virgül seksen bir çarpı hacim. Hacmi bilmiyoruz. Eşittir F kuvveti, net F kuvvetine yüz seksen olduğunu biliyoruz. Burada yani şöyle bir sonuç çıkıyor. yüz seksen eşittir bin çarpı dokuz virgül seksen bir çarpı V dediğimizde hacmini, buradaki hacmi buluyoruz. Sonuç olarak sıfır virgül sıfır bir seksen üç metreküp çıkmış. Buradaki tabi birim e, çevirmelerini doğru yap-, şekilde yapmakta fayda var. Orada hata yapmamamız gerekiyor. Sonra hidrostatik e, bir basınç var burada. Yani W eşittir M G formülünü kullanacağımız formülümüz var. dört yüz W dört yüz, çünkü dört yüz Newton ağırlığındaki taş demiş soruda. dört yüz eşittir. E, M kütlesini bilmiyoruz. G'yi biliyoruz dokuz virgül seksen bir. Yani burada diyoruz ki dört yüz eşittir M çarpı dokuz virgül seksen bir diyoruz. Buradan M'i çektiğimizde kırk virgül yetmiş yedi kilogram karşımıza çıkıyor. Yani bu kütleyi buradan buluyoruz. Kütleyi bulduk, hacmi bulduk. Burada yine farklı bir formülümüz, e, yoğunluk formülü rho eşittir M bölü V formülünü kullanarak sonucu bulacağız. Kütlemiz kırk virgül yetmiş yedi idi. Hacmimiz de sıfır virgül sıfır bir diye devam eden sonuçtu. Bunu gerekli işlemleri matematiksel işlemi yaptığımızda iki bin iki yüz yirmi sekiz virgül bir kilogram bölü metreküp olarak karşımıza çıktı. Evet, birinci sorunun cevabı bu. Geldik ikinci sorumuza. Şekildeki manometrede A'daki mutlak basıncı bulun demiş. Atmosfer basıncını yüz bir bin üç yüz yirmi beş Pascal olarak vermiş. Bununla ilgili farklı bir örneğim var. Ee, bakarsanız orada alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu tarz sorularda, e, iki tane noktamız var. Bir başlangıç, bir de bitiş noktası. Soruyu ister buradan başlayabilirsiniz, isterseniz buradan başlayabilirsiniz. Soruda A'daki basıncı sorduğu için, yani A noktası bilinmeyen olduğu için buradan başlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Tabi tam ters yönden de başlangıç yapabilirsiniz. Evet, şimdi burada gerekli işlemleri yapacağız. A'daki basınç bilmediğimiz basınç olduğu için P A diyoruz buna. Artı <clears throat> bakın şurada bir noktasındaki yoğunluğumuz dokuz yüz kilogram bölü metreküp olarak verilmiş. Rho G V olacak arkadaşlar, tamam mı? Rho, pardon, Rho G H olacak P basıncı. Yani e, basınç formüllerinde P eşittir Rho G H formülünü kullanıyoruz. P A diyoruz artı dokuz yüz şuradaki şu noktadaki yoğunluğumuz çarpı yerçekim ivmesi dokuz virgül seksen bir çarpı altmış santimetreyi metreye çevireceğiz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Burada metreye çevirmezseniz işleminiz tamamıyla yanlış olacak. O yüzden şu yüksekliği sıfır virgül altı olarak değiştiriyoruz. Burada bu sorularda en önemli kısım arkadaşlar artı ve eksi olayları. Ee, yani buradaki farklı noktalardaki basınçları bulurken pozitif mi negatif mi olduğunu teyit etmek sorunun en önemli can alıcı noktası diyebiliriz. Şimdi burada bunu da şöyle değerlendirebilirsiniz. Ee, biz şimdi A noktasından başladık ya. A noktasından diğer noktaya doğru aşağı doğru bir basınç uygulanıyorsa pozitif artı olur. Tam tersi yönünde bize doğru, yani A noktasına doğru bir basınç uygulanıyorsa negatif olur. Şimdi A noktasında bir sorun yok. Bakın aşağı doğru akma eğilimi gösteren bir sıvı veya <clears throat> bir e, gaz olabilir. Olduğu için pozitif artı dedik. Bir noktasını bulduk. İki noktasında eksi diyoruz. Bakın buradan bu tarafa doğru uygulanan bir basınç olacak arkadaşlar. İkinci noktamızda şuradaki sıvımız bize doğru bir basınç uygulayacağı için bunun başına eksi gelecek. İki noktasındaki yoğunluğumuz iki bin dokuz yüz kırk. Eksi iki bin dokuz yüz kırk çarpı yine yer çekim ivmesini kullanıyoruz. dokuz virgül seksen bir çarpı elli santimetre şu aradaki mesafe. Bakın şu araları dengeliyorsunuz arkadaşlar. Aynı mesafeleri. Fazlalık kısmını e, hesaba katıyorsunuz. H dediğimiz yükseklik şu aradaki yükseklik arkadaşlar. Bunu da metreye çevirdiğimizde sıfır virgül beş oluyor. Eksi şurada bir e, hava varmış. Bu havayı hesaba katmıyoruz. Çünkü bizim sonucumuza etki etmiyor arkadaşlar. İsterseniz artı sıfır deyip üstünü çizebilirsiniz. Devam ediyoruz. Şu noktamıza geliyoruz. Buradaki noktada yine bir sıvı var burada. Veya işte bir ne demiş? Su var demiş. Su vermiş. İşte cıva da olabilirdi. Başka bir sıvı madde de olabilirdi. Yine bakın burada da aynı şurası gibi. Bakın şu nokta aynı şurası gibi. Eksi olacak. Şurada şurayı çizdiğimizde şu aradaki mesafe bizim H yüksekliğimiz olacak.
O yüzden başına eksi koyuyoruz. bin çarpı yerçekim ivmesi dokuz virgül seksen bir çarpı şu yüksekliğimizde otuz santimetreyi metreye çevirdiğimizde sıfır virgül üç oluyor. Eşittir. Bakın burası çok önemli. Eşittir. Atmosfere açık olduğu için karşı tarafta uygulanan bir atmosfer basıncı var. Eşitliğin diğer tarafına da soruda verilen P A T M yani atmosfer basıncını yüz bir bin üç yüz yirmi beş olarak karşı tarafa geçiriyoruz. Buradaki gerekli işlemleri, matematiksel işlemleri yaptığımız zaman şu sonucu buluyoruz. Evet, ikinci sorumuz da bitti. Evet, ikinci sorumuz bitti dedik. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda üç bin kırk sekiz metre uzunluğunda üç yüz beş milimetre çaplı dökme demir borudan e, kırk dört virgül dört çarpı on üzeri eksi üç metreküp bölü saniye debiyle mutlak viskozitesi sıfır virgül bir Pascal saniye ve yoğunluğu sekiz yüz elli kilogram bölü metreküp olan bir yağ akmaktadır. Buradaki yük kaybını bulun demiş. Hemen sorunun cevabına geçmeden önce bakın şurada milimetre vermiş. Bunu hemen metreye çeviriyoruz. üç yüz beş milimetre sıfır virgül üç yüz beş metre oluyor. Evet, soruya başladığımızda e, hacim formülünden, hacim debi arasındaki ilişki formülünden şu formülü kullanıyoruz. V eşittir Q bölü A. Burada bu debi, bu da alanımız. Debiyi soruda vermişti. kırk dört virgül dört çarpı on üzeri eksi üç bölü alan dediği alan formülünde pi d kare bölü dört arkadaşlar. Sıvının alanı veya işte oradaki e, soruyu çözdüğümüz kısımdaki alan pi d kare bölü dört sonucu. Burada D'miz tabi sıfır virgül üç yüz beş metre. Şuradan çekiyoruz bunu. üç yüz beş milimetre çaplı dökme demir boruda diye başlamıştı soruda. Burada gerekli işlemleri yaptıktan sonra hacmimiz sıfır virgül altı yüz yedi metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor. Bu yoğunluk sorularında Reynolds sayısını kullanıyoruz arkadaşlar. Reynolds formülünde rho V D bölü nü formülü var. Rho'muz sekiz yüz elli soruda verilmişti. Bakın şurada yoğunluğumuz çarpı hacmi bulduk sıfır virgül altı yüz yedi. <clears throat> D dediği de borunun çapı, o da sıfır virgül üç yüz beş şurası bölü sıfır virgül bir nü, o da Pascal saniye sıfır virgül bir Pascal saniye olarak vermiş mutlak viskoziteyi. Buradan sonucumuz Reynolds sayımız bin beş yüz yetmiş üç virgül altmış bir çıkıyor.
Bu sonuca göre tablodan baktığımızda arkadaşlar Reynolds sayısına göre uygun olarak kullanacağımız formülümüz laminer akışa uygun olarak kullanacağımız formül kullanılacak. F eşittir altmış dört bölü Reynolds sayısı. E, bu altmış dört standart bir sayı biliyorsunuz. Formülden geliyor. Reynolds sayısını bulmuştuk. Buradan da akışımız F'imiz sıfır virgül sıfır dört olarak çıkıyor. En son H eşittir F çarpı L çarpı V kare bölü D çarpı iki G formülünü kullanıyoruz. Devamında F'imizi burada bulmuştuk. Sürtünme katsayısı. F dediği sürtünme katsayısı arkadaşlar. Koyduk formüle, çarpı üç bin kırk sekiz L uzunluk arkadaşlar. Bakın soruda vermişti. üç bin kırk sekiz çarpı V kare sıfır virgül altı yüz yedi, V'yi şurada bulmuştuk. Bu arkadaşlar hacimsel debi bu arada. Yani debi, hacimsel debi, hız e, işaretleri birbirine karışabiliyor. O yüzden şöyle kuyruklu V olarak bunu yapabilirsiniz. Soruda karıştırmamak babına. Veya işte her e, öğretmen farklı e, burada şey kullanıyor. Harf kullanabiliyor veya şekil diyebiliriz. Evet, buradan V karemiz sıfır virgül altı yüz yedinin karesi bölü D çapımız sıfır virgül üç yüz beşti şurada borunun çapı çarpı iki çarpı yerçekim ivmesi dokuz virgül seksen bir, sonucumuz yedi virgül altmış üç metre çıkıyor. Evet, üçüncü sorumuz bu. Son soruya geçtik. Ee, tabii yine takıldığınız şeyler olursa muhakkak yorumlara yazın veya mail atabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. <clears throat> Evet, son soruda şekildeki hidrolik kaldırıcı üzerinde beş yüz kilogramlık bir yük ince bir boruya yağ dökülerek yükseltilecektir. Yükün yükselmeye başlayacağı H yüksekliğini bulun demiş. Buradaki yağın yoğunluğunu yedi yüz seksen kilogram bölü metreküp olarak vermiş. Yükümüz şurada şekil üzerinde beş yüz kilogram olarak gözüküyor. Burada e, şu borunun çapı bir santimetre, şuradaki uzunlukta bir virgül iki metre yağın bulunduğu kısım. Bir de H yüksekliğimiz var. Tabi soruda bize zaten şuradaki H yüksekliğini soruyor. Evet, birim alana uygulanan hidrostatik basınç formülleri. Yine e, standart kullandığımız P eşittir rho G H formülünü kullanacağız arkadaşlar. Basınç formülü. W eşittir P çarpı A formülünü de bu soruda kullanacağız. A dediğimiz alan. Bakın şurada şu formülü biraz açtığımızda W eşittir P dediğimiz neydi? Rho G H idi. Rho G H çarpı A dediği de Zaten şu formülün içinde var olan kısım. Şu şekilde bir formülümüz karşıya karşımıza çıkıyor yani özetle arkadaşlar. Buradan çektiğimizde bu formülü yani bize verilenlere dayanarak e, biz de tabi elimizde şu an hangi bilgiler var onlara bakalım. Şu tabi öncelikle bunu yapmadan önce şu A'yı bulabilirsiniz burada. Alan neydi? Pi d kare bölü dört idi. Formülden geliyordu bu arkadaşlar. E, D çapı şurası arkadaşlar bir virgül iki metreydi. Pi çarpı bir virgül ikinin karesi bölü dört. Yukarıda W'miz beş yüz çarpı dokuz virgül seksen bir olarak vermiş arkadaşlar. Yani aslında şöyle, hani buraya gelmeden önce şurada bazı şeyleri çözebilirsiniz arkadaşlar. Şu ilk önce alanı bulabilirsiniz. Alan pi d kare bölü dörtten buluyorsunuz. Rho'muz yedi yüz seksen çarpı e, yerçekim ivmemiz dokuz virgül seksen bir. H'ımızı bilmiyoruz. Bakın şurada formülize ettiğimizde şu V'yi bulurken tabi yerçekim ivmesini hesaba katmamız gerekiyor arkadaşlar. beş yüz kilogramlık bir yük var ya, bu aşağı doğru bir basınç uygulayacaktır. Baskı uygulayacaktır. O nedenle yerçekim ivmesini hesaba katmamız gerekiyor bakın burada. Bu çok önemli bir nüans burada. Bunu lütfen dikkate alalım. beş yüz çarpı dokuz virgül seksen bir bölü A'mız pi d kare bölü dört eşittir. Yoğunluğumuz yedi yüz seksen çarpı yerçekim ivmesi dokuz virgül seksen bir çarpı H yüksekliği. Buradan ilgili işlemleri yapıp H'ı çektiğimizde sonucumuz elli altı virgül yedi santimetre çıkacaktır. Bakın burada önemli bir kısım var yine. Bunu ne yapıyoruz? Santimetreyi metreye çevirmeniz gerekiyor. Sonucu ne olursa olsun metre olarak göstermeniz lazım. Evet arkadaşlar, dört tane basit e, soru çözdüm. Finalde çıkabilecek sorularla alakalı bilgiler vermeye çalıştım. Takıldığınız kısımlar olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. E, farklı bir soru alternatifi talep ederseniz yine onu değerlendirmeye alıp elimden geldiğince anlatıp faydalı olmaya çalışacağım. Bu kadar şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Umarım faydalı olur.